I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. And
Yiğit Geziyor koleksiyonerlerin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ikinci bölümdeki Mehmet abinin koleksiyonuna devam ediyoruz aslında. Burada R34'lerini inceleyeceğiz şimdi Mehmet abinin. Merhabalar Mehmet abi.
Merhaba tekrardan.
Şimdi Samet abiyle birlikte R34'lerimizi inceleyeceğiz. Zaten ikinci bölümü izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Ondan sonra bu videoya geçebilirsiniz tekrardan. Burada çok güzel R34'ler var Hot Wheels'ın. O zaman ilk olarak RRC'den incelemeye başlayalım. Zaten Supra'yı da RRC'den incelemeye başlamıştık. Burada mor bir R34'ümüz var. Yanında şöyle pini de var ve arkasında patch var. Bunu kıyafetinize yapıştırabiliyorsunuz. Çok güzel bir mor renge sahip. Şöyle parlak. Bunun yılını hatırlıyor musun abi? Ha, evet şurada yazıyor.
2020 arkasında page'de de var.
Evet 2020 Club Car olarak geçiyor.
Evet ilk üretilen yılı senenin ilk üretilen aracı olduğunda onlara az böyle pin artı böyle bu şekilde page basıyor Hot Wheels.
Hı hı.
Geçen sene yeşil örnek veriyorum. Şeydi neydi? Volkswagen Beetle mıydı?
Volkswagen
Evet Beetle. Beetle'da da vardı.
Beetle'dı galiba. Beetle mıydı yani hatırlamıyorum tam. Bu yeşil olandaydı. Bu sene de Lamborghini Miura'da yeşilde olanda var. İlk üretilen senenin.
Onda da mı pin ve patch olacak acaba?
Yani işte onu bilmiyorum. O bu sene sürpriz olacak. Hepsi genellikle kartonetteydi. Bu seneki ilk üretim Plexi'de olacağı için onu da bilmiyorum.
Evet Plexi de.
Belki büyük ihtimalle onlar da olabilir. Genel anlamıyla yaptığı şekilde.
Evet abi.
Sonraki senekini devam edelim. Sonraki senedeki çıkan bu arkadaş.
Nismo dekalli.
Nismo Decalli. Bu limitli üretim olan şeyi.
30 bin limitli. Dünyada 30 bin tane var. Bu 3275.
Evet. Daha sonraki üretilen pembe.
Pembe. Bu da güzel bir araba.
Bunda ön kaputu açılıyor gene aynı şekilde. Ama bunda bu şekilde e, yok, yok yapmamışlar.
Açık sergilememişler. Yani kutuda açık koymamışlar.
Kaputunu açmamışlar. Sonra bu ikili olaraktan değil ben normalde tek de ben renk geçişleri biraz daha böyle birbirinden farklı olduğu için iki modeli de elimde tuttum.
Hı hı. Biri biraz da açık renklerde aslında. Biri de biraz da koyu.
Koyu renk yapılmış ama buna bu, kamel, bu kalemun adıyla geçiyor.
Hı hı.
Şeydeki serideki.
Midnight Purple gibi bir renk.
Midnight Purple diye geçiyor.
Yani o şekilde ama bu kalemun daha çok kullanılıyor. Zaten arkasında Purple'ın şeyini de kısaltmasını da yapmış plakada.
Evet. Purple yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Bu da limitli değil bu arada.
Yok bu arada bu da limitli değil. Bunda da limit şey yoktu.
Şurada Hızlı ve Öfkeli'den Retro Entertainment serisinden bir arabamız var. Mavi renk. Bu da Brian O'Conner'in kullandığı güzel bir mavi R34.
Onun direkt ardından dev tekeri var.
Monster. Monster Truck olanı.
Bu BİM'lere ve S2'lere gelmişti diye biliyorum değil mi?
Evet, BİM'lerde ve S2'lerde bulunmuştu.
Bunun hatta e, normalinde bulamayan jantlarını falan söküyor.
Evet, buna hemen jant swap.
Normal premium
Ama birazcık sanki şey böyle ha, çamurluklar büyük.
çamurluklar bayağı bir geniş gibime geliyor. Çünkü bakalım şurada bir.
Büyük lastik takmak lazım.
Bence yok. Denenemez yani. Boşuna modeli yıpratmaya gerek yok.
Aynen zor olur ya. Gerek yok bence.
Hiç yok.
Bu da modellerin sahibi bu arkadaşımız da.
Evet, merhabalar.
Merhaba der misin?
Adaşımdır kendisi.
Geleceğin koleksiyonları. Bunlar bunun koleksiyonu aslında.
Evet. Onunla koleksiyonu inceleriz.
Bunun koleksiyonuyla beraber başlamışlar. İlk bunu aldığım araçlarla beraber başladı ben bu koleksiyon macera.
Hı hı.
Bu ilk yeni doğduğunda aldığım araçlarla beraber Hot Wheels almaya başladık. O günden beri devam ediyoruz. Yaklaşık 9 yıldan beri.
Ay maşallah maşallah.
Maşallah. 9 yıldır.
Ya aslında bu koleksiyona başlama nedenim.
Ya oyuncak oyuncak olarak alınmıştı aslında bunlar değil mi?
Evet, oyuncak olarak başlamıştı. İlk böyle bir işte böyle dinozorlardır, işte timsahlardır böyle bu şekilde böyle bir T-Rex'i Mrex'i oyuncağıyla başladığımız macera
Hı hı. Parkurlarla başladı. Sonra konu buralara kadar gelmiş.
artık buraya kadar ilerletebildik.
Buradan sonra da daha da ilerleyecek inşallah.
İnşallah.
Yiğit Bey ilerletecek.
Biz, biz senin yaşındayken böyle şeyleri bilmiyorduk mesela. Bayağı şanslı abi şimdiki çocuklar ya.
Ya.
Evet.
Sen nasıl başlamıştın abi koleksiyonu? Anlatmıştın sanki.
Ben Yiğit Arda Ölmez diye biri var abi YouTube'da. Karşıma çıkıyor adam. İzlemeye başlıyorum. Ya diyorum bir karış şey arabaya geçmiyor. Bunu hangi insanlar alır falan filan dedim. <laughs> Şimdi açıklamayalım. Serüvenle başladık abi biz de. Şu anda Yiğit sayesinde
<laughs> Allah razı olsun.
Evet. Bir
koleksiyon
Evet.
yiğitler, yiğitler sayesinde koleksiyoner olduk.
Çok. Aynen.
koleksiyoner olduk yani.
Ya bayağı benim sayemde başlayanlar oluyor. Herkese selamlar buradan. Benim hikayem de çok garip bu arada. Hemen araya sıkıştırayım. Annem beni yumuşatıcı almaya gönderdi Migros'a. Migros'a gittim baktım bir tane Volvo var. Volvo 850 Estate kırmızı renk. Dedim hani güzelmiş 10 lira zaten para değil. Hani bir alıp bakayım dedim. Ondan sonra bir yürüdü abi. Benim konu da buralara geldi. Yumuşatıcı almaya diye çıkmıştım. Koleksiyoner olduk.
Ben de sadece Hot Wheels var diyordum. Bu Hot Wheels'ın içinde Pop Race'i varmış, Inno'su varmış.
Tabii tabii bir sürü
İşin içinden çıkılmıyor abi. 50 lirayla başlarım ben diyordum. Şu anda 5000 lira 10 bin lirayla falan. <laughs>
He, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Yine burada Hızlı ve Öfkeli'den de R34'lerimiz var. Bu siyah spoilerlı bu arada ve plastik spoiler galiba.
Evet. Plastik spoiler ve yazısız olarak diye geçiyor bu ürün. Yani oldukça nadir üretim bu. Buradaki diğerlerinin hepsinde buradaki yazılarda 7, 5 diye yazıları var bunların.
Yazısız. Hani filmin şeyini söylüyor yani.
Filmin şeyleri falan var bilgileri ama bu yazısız olarak geçiyor.
Bu da bunu değerli kılıyor bu şekilde. Sadece arkası birazcık hasarlı. O kadar bence sorun değil.
Bu da onun açık hali değil değil mi? Yok o FF'miş.
Değil hayır o. Yok o zamak olarak.
He.
Burada bu arada bir sürü açıklar var ve custom'lar da var. Onlara da geleceğiz. Mehmet abi custom işini seviyor 34'te. Bakın burada Hello Kitty'li falan var hatta. Kapalılardan biz devam edelim. Bu biraz daha yeni serilerden de sanırım. 2020 kaç bu?
2023 22 mi?
22. Aynen.
2022'deki onlu set.
Evet onlu set çıkmıştı. Bu da oradan bir R34.
Oradaki R34.
Gayet güzel. Gran Turismo'dan var. Gran Turismo oyunundan bir R34'ümüz var. Bunun aynı zamanda premium'u da var.
Evet nerede? Şurada.
O da burada. Şöyle bakacak olursak. Bu premium'dan almayı düşünüyorum bu arada. Bence güzel yakışıklı araba. Ve açığı da.
Gün geçmiyor ki Mehmet abi affetmiyor. Gene açığını.
Evet açığı da var.
Bunun da açığı var. O arkadaşın da açığı var şimdi. Regular'ın da var.
Regular olduğunu.
Onu biraz bir far detayı yapmış bulunduk onu bir.
He.
Farlar daha güzel oldu.
Bence de daha güzel olmuş. En azından far olduğu belli oluyor.
Stoplarla beraber bir desen kazandı.
Burada bir yeşilimiz var. Nissan setinden. Bu Nissan seti çok güzel bu arada. 5 araçtan oluşuyor. O yıllarda ben toplamayı denemiştim.
Ama bu GTA'daki renk de çok güzel ama ya.
Evet yeşil renk
Rengi çok güzel, yeşil
Evet.
gerçekten güzel.
rengi.
STH'ı da var bunun. Bu arada evet.
Ya bunun STH de var evet. Sende var mı?
Yok bende yok. O kadar ilerletemedik.
Mehmet abi bundan bulmuş. Buna can swap'ı yapmış.
Ha bir de üstündeki dekalleri de sökmüş.
Diğeri de şey.
Bakın tavanında normalde şey vardı.
Ya adam adam çılgın ya.
Burada burada.
Ya bu orijinali değil mi?
Orijinali.
Bu orijinali. Bu da ama aynı arabanın custom
Evet aynı arabanın.
Kastımı.
versiyonu. Birbirine ekstra jant eklemiş ve üstteki dekallerini falan silmiş.
Gayet başarılı yapmış.
Bence de güzel olmuş. Sırada Need for Speed arabası var. Hangi oyunu bilmiyorum. Hiç de görmedim. Ama böyle kırmızı bir R34. Far stop detayları yok. Ya varmış, stopları varmış.
Geçti.
Kırmızı olduğu için pek belli olmadı.
Far yok.
Güzel. Şöyle yanına bir şeyler yazıyor. Güzel bir araba.
Açığı da orada hemen masanın üstünde hemen önünde.
Evet, açığı da bu şekilde. Güzel ya toplanır yani alınır. Bence.
Bu R34'te çoğunlukla kalsın değil mi abi? Sen Supra'daki gibi varyasyon.
Yok hayır bunda orijinaldi. Ben custom daha çok seviyorum. Yani misal en değerlerden bir tanesi. Benim en değer verdiğim araçlardan bir tanesi.
Benim de en <laughs> favorilerimden biridir bu. Şimşek McQueen'li. Bir gözle aslında yapabilir misin abi? Nasıl olur göz yapsan?
Ya evet bir, bir tane daha yapsak daha güzel olurmuş ama biraz daha böyle dedik kalalım diye.
O zaman buradan Veli abiye mi seslenelim mi abi?
Evet.
Evet Veli abi bir seslenelim. Bir göz dekali de yapsın.
Bir zahmet onu da
Şimşek McQueen'li bir tane R34 getiriyoruz abi sana hemen. Göz dekalli yapalım sana lütfen ricamız.
Sırada yine bu son çıkan son çıkan Hızlı ve Öfkeli setinden beşli bir set.
son çıkan. Evet bu da dediğim gibi az önceki Supra'larda da bahsettiğim gibi full detay.
Evet gerçekten full detay.
Bu yeni çıkanlarda full detay premium'a yakın.
Buna jant taksan benzer.
Yani herkes premium olduğuna inanabilir. Şöyle söyleyeyim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Premium'u şurada şöyle. Yani hiçbir fark yok. Sadece işte gri şurada şey pardon lacivert spoilerını yapmamışlar.
Evet.
Ön desenlerine kadar hepsi mevcut.
Aynen farları falan her şeyi yapmışlar. Gayet güzel.
Yani birçok eski üründekinde olmayan dekaller var. Detaylar var üstünde.
Şurada bir Hot Wheels Road Trippin serisinden bir mor bir R34'ümüz var. Bu ne nasıl bir set? Ha, arkada arabaları gösteriyor zaten.
Arabaları var zaten.
Ha, 4 arabadan mı oluşuyormuş bu?
Evet.
Diğer üçü zaten çöp de. Güzel bir R34 koymuşlar buraya. Bunun değeri ortalama ne kadardır bu arada? Bilgin var mı?
Aslında bu 21 araç. Bu 4 tanesini koymuşlar yakın olan.
Ha, iyi.
21 tane araç var bunda.
Ha, anladım.
Yani bayağı bir araç var bu şekilde ama tabii işlerinin en değerlisi olan yine her zamanki gibi R34 yani her koleksiyonda olduğu gibi, her üretimde olduğu gibi, her setin içindeki en değerli araç otomatikman R34 oluyor.
R34. Genellikle R34 oluyor evet.
Bu da bizim melez olan güzelimiz.
Melez.
Melez güzel.
Önceki videoda vardı Supra'sın R34 versiyonu.
Supra videosunda.
O zaman şimdi açıklara geçebiliriz.
İlk üretimden başlayalım.
Tamam. Bu Hot Wheels'ın ilk ürettiği R34. Doğru muyum?
Evet. Evet. ilk üretim. Plastik plastik spoiler kendisi.
Evet, plastik gri spoiler.
Evet.
Stop detayları yapmış sadece.
Evet. Sonra bu lacivertten devam ediyor. Bu lacivertten sonra kırmızısı denk geliyor. Gene hepsinde plastik spoiler kullanılıyor ara.
Evet bakın bunlar hep plastik spoiler.
Bu ara hepsinde
Arabalar güzel. Yani
plastik spoiler kullanıyor tamamına yakınında o üretimdeki o seridekinde.
bunun ön farları şey mi? Orijinal mi? Sen mi boyadın acaba?
Orijinal hayır orijinal.
Siyah yapmışlar böyle.
Siyah orijinal şekilde o.
Yani bunda da şekilde öyle. Yani siyah gibi duruyor.
Evet, bundan bende var. Şu an evde var bundan.
Hadi ya.
Aynen. Çok küçükken bilmeden almışım. Duruyor hala.
Yani şu onun bir de iki varyasyonu var onun ama.
Çok güzel bir araba.
Hangisi sende var onu da bilmiyorum.
Bu. Bendeki bu. Açık. Biraz daha açık e, jant renkleri.
Açık renk bir de ya dediğim gibi bu çizgiler yukarıya doğru. Bunun ikisi böyle biraz daha bordo renk geliyor yani.
Aynen. Benimki aşağıdakinden. Yani bu alttakinden var bende.
Satılmayacaklar listesinde o zaman ha.
Kesinlikle. O yıllardır çok isteyen oldu.
Mesela bu da aynı o şekilde böyle. Aynı bunun bakın bu.
Evet, bunun varyasyonu gibi aslında. Renk varyasyonu gibi.
Evet bunda böyle dediğim gibi bunların hepsi böyle bir renk varyasyonu içerisinde kendince. Dediğim gibi yani bu bunların aslında bu ikisi. Jant cinsinden de model cinsinden de aynı şekilde üretim olanlardan. Ee, Bunlar bizim meşhur lacivert olanlarımız.
Evet, lacivert. Brian O'Conner'in.
Bir tanesi şeydeki Fast and Furious'taki bir tanesi de neydi o?
Şu retro
Retro serisindeki aracın açık hali.
Evet.
Evet.
Bu ikili de bu şekilde.
Şundan üsttekinden mevcut bende. Alttaki de güzel ama alınabilir yani.
Bir de bu böyle bir lacivert var aslında. Bu serinin aynı devam eden.
Bu aslında siyahın direkt mavisi aslında bu bakın. Değil mi?
Bu siyah şuradaki öbür siyah mavisi.
Şu öbür siyah galiba.
Mavi kırmızı olarak yapılmış. Şu şekilde. Bunlar da bu şekilde böyle.
Çok güzel. Bu direkt büyük ihtimal aynı şeydedir zaten. Direkt renk.
Ya aynı yıl içerisinde veyahut da bir yıl arkasından olabilir. Şu da işte HV'nin bu, bu senelerdeki üretici araç büyük ihtimalle.
<laughs> Evet. Büyük ihtimal.
Yeni melezimiz bu olabilir.
Bu da yeni melez bu olabilir evet.
Aslında bir size söyleyeyim ben yani arkadaşlara bir şey vereyim. Biz aslında turuncuyu yapmıştık. Yani HV üretmeden önce biz üret.
Çıkarmadan önce evet.
Biz
Üretmeden önce Mehmet abi üretmiş bundan aslında.
Biz de deriniz.
biz bunu daha önce yapmıştık zaten. HV'den çok daha önce. Hatta gri spoilerlı yapmıştık.
Hı hı.
Kendisi gri spoiler ekleme gereği bile duymamış.
Evet. Evet, alttaki daha orijinal olmuş yani ben söyleyeyim.
Kesinlikle daha orijinal durmuş artık.
Hot Wheels işine bak kardeşim.
Yani alttaki çok daha güzel oldu.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Biz de çok daha fazla beğenmiştik. O yüzden onu da tutuyorum zaten. Devam ettiriyorum.
Şu Hello Kitty'li videonun başından beri benim dikkatimi çekiyor. Buna bir bakalım. Abi çok güzel olmuş bu ya.
Evet.
Ön jantı, arka jantı farklı renkte. Yanında Hello Kitty'nin şu kafasını görüyoruz. Kaputta ise direkt Hello Kitty'nin yüzü var. Üstte Hello Kitty yazıyor. Çok güzel olmuş.
Pembenin renk tonu falan yani kim çok güzel yapmışlar ya.
Evet. Kesinlikle.
Şöyle bir tane daha pembe aracımız var.
Boyası falan. Bir pembe de bu animeli galiba değil mi?
Evet, anime bir ablamız var orada. Şu tarafta tam net gözüküyor mu bilmiyorum.
Hı hı, gözüküyor. Yalnız bu jantları takdir etmek istiyorum. Kalpli jantlar. Valla Veli abinin eline sağlık diyorum.
Evet.
Çok güzel olmuş jantlar.
Şöyle de bir şey vardı. Ee, daha sonra şöyle var Red Bull'da bir tane. Bunu da Ramazan abimden almıştım. Ramazan Er vardı.
Hı, Ramazan abi de mi? Evet.
Bizim daha önce şimdi çok koleksiyon toplamayan bir arkadaşımız kendi el emeği. Bu ve bu beyaz onun. Şu beyaz da aynı öyle.
Vallahi çok güzel yapmış ya.
Bu araçlar kutunun içerisinde nasıl duruyor abi böyle sabit?
Altında patafix dediğimiz böyle bir tane sarı bir tane şey var.
Sakız yapıştırıcı tarzı bir şey işte yani.
Tam o şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Duvara bile sabitleyebiliyorsunuz çok şey.
Kendini salmıyor o zaman hemen hemen.
Yok hayır hemen bırakmıyor kendini.
He.
Bu da aynı öyle. Gene böyle bir tane pembe model.
Bu pembe de güzelmiş. Bunu da sevdim.
Evet.
Şu arkada arka cama Nissan logosu ve Red Bull logosu da koymuşlar. Güzel bir detay.
Peki krom jant detayı o baştan almış.
Evet, mükemmel.
Kesinlikle.
E Şöyle var bir tane. Buradan gene grubumuzda olan bir Serkan arkadaşımız var. Onu da kulaklarını çınlatalım. Onu da bu nadide bir eser.
Selamlar.
Bu o ikisi ona ait.
Rengi ya renk işinde
İki kostüm.
Şey.
gerçekten çok güzel yapmış. Alttaki Nardo gri sanırım.
Nardo gri.
Evet.
Ve kusursuz bakın boya gerçekten kusursuz duruyor yani.
Yani ön farlar falan komple el boyaması.
Far stoplara da bakar mısın ya?
El boyaması mı bir de?
Evet. Şey değil, sticker değil bunlardakiler. Hepsini kendi el, eli boyu.
Vallahi çok çok yetenekli adammış.
Yani özellikle alttakinde çok daha başarılı. Bu ilk yaptığıydı.
Hı hı.
Bu ikinci usta, ustalık eseri diyelim ona buna.
Bence Nardo gri olan gerçekten çok güzel. Bir de
Ya ben morcuyum ama ben purple'cıyım biraz daha o konuda.
Bu custom'ları yapan da mı Sakarya'da abi?
Hepsi.
O zaman Sakarya'da custom yapan bayağı biri var abi ya böyle işin hakkıyla yapan.
Evet hepsi var burada. Yapanların hepsi Sakarya'daki arkadaşlarımız. Bu da Veli'nin.
evet Sakarya'da demek ki evet bu kadar.
Veli'nin kulağını bir tane daha çınlatalım. Ben siyah istemiştim bir tane.
Güzel olmuş.
HV'nin hiç siyah yok diye.
Siyah.
Bir tane siyah adet istemiştim. Sağ olsun o da bana yaptı.
Bu da güzel.
İyi olmuş ama.
Bu da AliExpress jantı galiba değil mi?
Galiba olabilir. Çok emin değilim.
Bende vardı çünkü bundan aynen. Güzel.
Bu da aynı öyle bir tane kostüm. Bu evet bu da Ramazan'ın.
Bu da yeşil renk.
Yani yeşil de böyle çok simli falan çok özel bir yeşil aslında. Yani ben size bir net bir ışık vereyim yukarıdan.
Hemen açalım.
Yani ışık vurduğunda
Evet, simli güzel bir yeşil bu da.
Evet normal durmuyor da.
normal değil zaten. Dediğim gibi mor daha şekilde öyle.
Hmm.
O mor bayağı belli oluyor. Parlıyor bildiğin.
Evet onda da öyle bir özelliğimiz var. Başka burada kostümümüz var mı? Burada da Yok evet o da kostüm o da Veli'nin.
Şunu gösterdik mi?
İlk yaptığı grilerden o da öyle.
Bu da gerçekten güzelmiş. Bu jant, jantı sevdim. Kırmızı yanaklı böyle. Ön tarafta Gredi logosunu görüyoruz. Farlar da güzel olmuş. Üç parçada yapmış.
Evet onlar da böyle el boyaması onlar. O zamanlar da öyle şekilde. Şu işte bu şeydeki
Ee, üçlü
Üçlü setteki.
üçlü setteki.
setteki, diorama setteki aslında. Beyaz bir R34.
Bu da böyle nadide güzel parçalardan bir tanesi. Yani koleksiyonda olması gereken eserlerden.
Kesinlikle.
Plakada ne yazıyor ya öyle?
Evet plakasına bakacaktım ben de. BNR 34 yazıyor.
Vay.
Süper. Plaka detayı gerçekten güzelmiş.
Güzelmiş.
Bilmiyordum bunu. Öne de koyabilirmiş ama. Öne böyle köşeye meşeye
Evet.
Evet.
koysa.
Şunların ikisi zaten herkesin malum bildiği araçlar.
Evet.
Bu siyah teker olanı.
Şuradaki zaten kapalısını inceledik. Bir de onun. Bu Fast Imports'taki sanırım değil mi?
Fast Import değil mi?
Evet.
Bu ilk çıkan premium olabilir.
Evet.
Şurada bir ID var. Bu ID'nin olayı aslında eskiden bir Hot Wheels'ın oyunu vardı. Sonradan kaldırılmış sanırım. Bu arabanın altında bir çip oluyor arkadaşlar. Bu çipi telefona okutuyorsunuz ve oyuna geçiyor bu araba. Oyunda bu arabayı kullanmaya başlıyorsunuz.
Tamam bu da aynı ID serisinden.
Aynen bu da ID'den.
Şunu tutun ben size kutularını getireyim onların.
HKS'li bu da.
Kutulu olanları da var bir takım onlardan.
Tamam güzel olur. Kutuları da var.
Kutulu olarak var.
Bu ID olayı gerçekten çok güzel. Ben eskiden Porsche Taycan bulmuştum regular.
ID çok güzel.
Onu oyuna eklemiştim. Oyunu oynuyordum hatta.
Bu da Team Transport serisinden Nismo dekalli.
Evet.
Bak şu öne bakar mısın? Gerçi birazcık şey olmuş ama bu.
Mükemmel duruyor.
Nismo olayı bitirmiş bence.
Şu kaputtaki çizgiler vesaire on numara.
Sence beyaz mı yoksa FF mi diyelim?
Oo.
Yoksa Fast Imports mu?
Abi zor bir soru ama.
Bence yorumlarda herkes bir
Evet yorumlarda hadi bu videoda o zaman yorumlarda bunların cevabını görmek istiyorum. Sizce arkadaşlar Fast Imports'taki bu hızlı ve öfkeli olan mı? Düz beyaz olan mı yoksa Nismo olan mı? Benim fikrim abi jantlarından dolayı bu. T37 ve Chrome.
benim de fikrim Nismo en alttaki gri Nismo.
Seninki de Nismo mu?
Çünkü ön tarafı benim olayımı bitiriyor.
Sence hangisi?
Yok benim benim bunların içinde en çok sevdiğim Şimşek McQueen tek.
Ya bu üçü...
Bunlardan da.
<laughs> Ya bu üçü arasından peki abi?
Bu üçü arasında beyaz benim.
Beyaz mı? Bak hepimiz de farklı bir şey seçtik.
Beyaz. Kesinlikle.
Ben beyaz.
Yorumlarda arkadaşlar yazsın bakalım çoğunluk ne olacak?
Beyaz. Bunlar da bu az önceki bahsi geçen
Evet, ID'lerin kutulu versiyonları. Bakın burada oyunu falan anlatıyor zaten size. Arabanın altında bir NFC var, çip var. Heh, burada görüyoruz zaten. Bunu telefona okutuyorsunuz.
ya oyun açıldı diyenler var. Bunun üretimi de durdu şu anda. An itibariyle ait üretimi yok zaten.
Evet. O e, pandemideki çip krizinden dolayı diye biliyorum ben.
Kutulu yok. Ya ondan sonra mı artık bilmiyorum. Şu anda bunun üretimi de durduruldu. Ya kutulu olarak yok. Zaten kutulu olanı kestiler belli bir süre.
Hı hı.
Kartonette vardı ID'ler bir süre daha öyle devam etti.
Evet. Aynı STH gibi nadir çıkıyordu.
Şu anda komple bitti. Şu anda komple bitti artık.
Bu arada mıknatıslı yapmışlar ha.
Evet. Bunlar da işte bu şeylerin dönen R34'lerin bir kısmı.
Çok güzel yapmışlar.
Regular'da ben öyle çok fazla içine model katmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Yani aynısından böyle zaten jantını değiştirip değiştirip 8-10 model var. Bu da Zamak diye geçen oldukça değerli.
Evet onu.
Gene siyah.
Ha, Zamak bu da.
Evet siyah spoiler gene.
Zamak arabanın boyanmaması aslında. Kendi gövde rengi anlamına geliyor az çok.
Hmm.
Çok güzel. Yana sadece mavi dekalleri çizmişler ve stopları da var. Ve plastik spoilerlı.
Evet. Ya bu dediğim gibi bu şu eski bakayım bakayım ya buydu. Bir bu değil. Bir sonraki şu şunun devamı niteliğindeki bir seri o. Aynı dekallere sahip.
Hmm, evet aynen.
Bunların hepsinde zaten plastik spoiler. Bu da bunu oldukça değerli kılıyor zaten dediğim gibi.
Çok güzel. Zamak olması değil mi? Bir de plastik spoiler.
Zamak olması bir daha pla- plastik spoiler olması.
Artık plastik spoiler nadiren yapıyor. Nadiren araçlarda yapıyor.
O masada orada Supra duruyor ya. Neyin nesi o Supra?
O Supra'yı arkadaşlar video izlediyse biliyordur.
Açıklamış mıyızdır çıkan kişiyi?
Açıklamış olma ihtimalimiz var ama bilmiyorum. Şu anda ne
Belki
Şimdiden,
zaman yayınlanır bilmiyorum.
olmayabilir.
şimdiden, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun.
Aynen hayırlı olsun. Bu çekilişte gitti bildiğiniz üzere. Hadi bakalım. O zaman bütün R34'leri inceledik sanırım. Evet.
Supra'daki gibi gene R32'ler var burada.
E bakalım. Göz atabiliriz.
Yani bir alt versiyonları olaraktan bunları da küçük küçük toplamışlığım var.
Evet, R32, 33 karışık. Şurada bir hatta Supra da karışmış araya.
O Supra karışabilir masadaki gibi.
Eski Supra. <laughs> Şurada bir motor var.
Bunlar da
Bu arada Mehmet abinin sanırım favori.
En değerli, koleksiyondaki en değerli araçlardan bir tanesi. Bir LC kadar değerli benim için.
Evet, manevi değeri oldukça yüksek bir araba. Bunun kutulu halini buraya koyacağım. Ben de merak ediyorum hatta. Evet, burada yine soldan incelemeye başlayalım. Burada güzel bir custom var. R32 ama Brian O'Connor şeyli, dekalli.
Evet onun için de Muharrem arkadaşımızı şey yapalım. Buradan bir analım.
Evet.
Muharrem Aydın o da şu anda Konya'da üniversitede. O da kostüm işi. Sakarya'da kostüm işini yapan çok fazla arkadaşımız var. Hepsi başarılı. Kırmızılarda bir jant varyasyonu dediğimiz bir varyasyon var. Şu şekilde ben çok bahsediyorum.
Şu, şu kırmızı.
Bu bana böyle denk geldiği için gösteriyorum size.
Evet.
Normalde aynı dekaller, her şey aynı. Sadece jantları değişik.
Sadece jantları farklı.
Ya ben öyle farkında olmadan almışım onları zamanında öyle.
Bu aynı seride çıkan bir araba mı acaba?
Hayır aynı değil. Bir tanesi beşli de bir tanesi tekli de yapıyor. Bazen üçlü de yapıyor.
Hmm, anladım.
Hot Wheels'in genellikle öyle bir yaptığı Hot Wheels diyelim daha doğrusu. Hot Wheels demeyelim biz bir şeyde.
Hı hı.
Hot Wheels'in yaptığı bir şekilde böyle var. Yani aynı aracı jantını değiştirip beşli pakete, üçlü pakete koymuşluğu var.
Anladım.
Bu hakeza size gösterdiğim yeşil Supra'da da bir önceki videoda.
Güzel. Hı hı.
Onda da o şekilde öyle. Bu tekli olaraktan yaptığına bu şekilde jant koymuş. Beşlinin içine başka farklı bir jantla beşlinin içerisine de koymuş.
Farklı jantlı. Ama dekaller vesaire tamamen aynı.
Tamamen aynı.
Sadece jantları değiştirmiş.
İşte beşli pakete koyarken jantını değiştirip koymuş.
Burada yine R32 sanırım şu değil mi üstteki?
Evet R32 o da.
Güzel bir Nissan dekal R32. Arkasında aynı arabanın şöyle bu custom orijinal galiba bu değil mi abi?
Hangisi?
Şu.
Şu.
Orijinal.
Aa, onu ilk defa gördüm.
Oldukça eski. Şöyle söyleyeyim bakın onun şöyle bir özelliği var. Şöyle baktığınızda bu da tam tersi dekalli.
Hmm, evet.
Ha, bak şimdi oldu.
Güzel. Tekli regular bu değil mi?
Evet. Bu da bunların böyle
Büyük ihtimal yine aynı seride çıkmıştır. Yani aynı yıl çıkmıştır.
Yırt çıkmıştır ya.
Farklı rengidir. Şurada bir R33'ümüz var. Godzilla bu da jant swap yapılmış ve far detayları yapılmış. Şunu zaten baktık. Burada mor rengimiz var.
o kostüm.
Bu da çok güzel.
Pandem yazıyor yanında. Güzel
Evet.
O da yani gruplardan tanıdığımız Utku Kanat kardeşimin hediyesi sağ olsun.
olmuş bayağı.
Ona da selamlar buradan. Altta sarı rengi var. Sarı da güzelmiş. O tamamen orijinal.
Evet orijinal. Şu da e, bir arkadaşımızdan e, gruplarda galiba ismini tam hatırlamıyorum. Alper Turul muydu?
Alper Tuğrul olması lazım evet.
SS kostüm. Onun şeyi kostüm çalışması.
Hı hı.
Üstteki de orijinal hali.
Aa, evet eline sağlık çok güzel yapmış gerçekten. Bu kaputu kendi herhalde kesip.
Kendi açıp kesip yapmış. Açık halini yapmış.
Helal olsun adama valla.
Vallahi helal olsun.
Nasıl?
Biz jantı zor değiştiriyoruz yani.
Jantı
Açıkçası ben jantı zor değiştirdim. Videosunu çekmiştim.
Bu R32 Godzilla'nın işte yok.
Bu son zaten 2023 ya da 24 yılındaki.
İlk ilk çıkan Godzilla dediğimiz hani bu R32'deki ilk başlattığı bakımı başlattığı araç bu.
İkincisi de bu diyebiliyorum ben.
Hmm.
Evet. Sonra grisi geldi işte. O grisi yok zaten. Bu bu şekilde bunu da jant swap yapıldı. Bu da çok eski bir model.
Güzel.
Oldukça yani bayağı bir eski bir tarihi var bu R32'nin de.
Bu tekli mi?
Oldukça
Nasıl acaba? Hani beşli, üçlü.
yok tekli arabalarda, tekli kutularda falan filan gruplarda gördüm birkaç kişi satıyordu kısa kartını falan.
Hmm.
Oldukça nadir eski bir ürün.
Bunu herhalde daha yeni yaptın abi.
Evet bu yeni. Bu bizim şimdi birazdan da bakacağımız artık ya da bilmiyorum bir sonrakine mi bırakır Yiğit kardeşim. Bir de benim çok naçizane böyle bir 80 tane kadar siyah araç grubum var.
Evet.
Hmm.
Onların içerisine gidecek olan R32'den.
Anladım. Belki o siyah grubunu Samet abi de yeni YouTube kanalı açtı bu arada. O da belki çekebilir. Ben açıklamaya onun YouTube kanalını koyarım. Olmadı ondan izleyebilirsiniz yani. Belki ben de konuk olarak gelirim videoya.
Ki Aslında konumuz hep Hot Wheels olduğu için Hot Wheels ağırlıklı yaptık ama Mehmet abi de hem PGM marka R34'ler de var, Inno 64'ler de var.
Evet.
Çok az olmakla beraber.
Onu biz göstermek istemedik yani.
Evet orada az sayıda var zaten. Inno 64'e.
Ve onları da onlara da Samet çeker. İnno Samet.
Çekeriz inşallah.
İnno Samet. <laughs> Evet o zaman abi tekrardan teşekkür ederiz sana. Bize evini açtın burada arabalarını sergiledin bize. Arkadaşlar yorumlarda zaten büyük ihtimalle övecektir senin bu koleksiyonunu.
Ben rica ederim. Ya övecek değil de yani bu dediğim gibi e, yılların birikimi diyelim biraz daha.
Tabii burada büyük bir emek var gerçekten burada. Hani.
Şöyle söyleyeyim yani tutmakla alakalı bir durum. Koleksiyonerlik zaten biraz da biriktirme üzerine kurulu ama şöyle söyleyeyim. Koleksiyon yapacak arkadaşlara genel bağlamda şöyle bir tavsiyede bulunayım küçük. Mümkün olduğunca koleksiyonu minimize edin. Yani sadece Supra olabilir, sadece R34 olabilir. Çok dağılmanız sizi çok yoracaktır.
Kesinlikle.
Maddi, manevi, yer olayı olabilir.
E, Sonu gelmeyecektir zaten hem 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 Inno'dan hem Hot Wheels'tan aldıkça yayılıyor gerçekten.
Tabii ki yani şöyle söyleyeyim. Tabii tabii. Yayıldıkça şöyle söyleyeyim. Bir üretiminde duran araçlar değil bunlar. Yani devam edecek. R32'nin şu anda şurada gördüğünüzün en az 10 katı kadar da üretimi var.
Evet ve yenileri de çıkacak yani.
Yani geriye doğru da. E, yenileri de çıkacak. Her sene yenisi çıkıyor. İşte yani hani dediğim gibi Supra'da daha keza böyle oluyor. Yani koleksiyon işini minimize edip bir tanesinin üzerinden gitmenizi tavsiye ediyorum.
Benim tavsiyem o yönde. Zaten biliyorsunuz ben Inno'ları falan sattım. Sadece Hot Wheels üzerinden gidiyorum mesela. Hot Wheels'a detaylı güzel modellerden devam ediyorum.
Peki ya sadece Hot Wheels mı toplayalım abi yoksa Hot Wheels'ta tek R34 veya Supra mı toplayalım? Ben ben karışık topluyorum.
Ya şöyle ben
Hoşuma giden modelleri topluyorum aslında ben.
ya hoşuna giden modelleri toplayabilirsin ama şöyle söyleyeyim hoşa gitmekte son yok.
<laughs> Evet.
Ya evet biraz öyle.
Yani şöyle söyleyeyim Hot Wheels'ın da genel bir özelliği var bu şekilde böyle. Boyayıp boyayıp satma gibi söylenen böyle genellikle halk ağzındakini söyleyeyim.
Hı hı.
Boyayıp boyayıp bize satma huyu var. Yani bunun sonu olan bir durum değil. İleriye dönük yapacaksan bu koleksiyon işini bundan daha Hot Wheels senin için üretecek zaten. Yani R34'ten bana en azından bir 10 tane daha yani insan ömrü ne kadar bilmiyorum.
Hmm.
Ben 80 yaşına kadar yaşarsam her sene için bir tane üretse 40 tane daha üretecek benim için.
Doğru. Ben çok iyi bir hesap abi.
Yani 40 tane daha ekleyeceğim. Yani bu benim koleksiyonuma demek oluyor. Bu yer artı ya dediğim gibi çok fazla dağılmanız durumunda çok fazla sizi maddi yönde yoracaktır. Yani ne kadar az yani minimize ederseniz koleksiyonunuzu. Çünkü dediğim gibi bu işin sonu yok. Yani bu geriye dönük yaklaşık Hot Wheels'in bu sene galiba 58. yılını kutlayacak.
Evet o civar. 68'de galiba kuruldu.
Kuruldu galiba. 60 yok 68 olsa bilmiyorum tam hatırlamıyorum. Bu 57. 58. yıl arabalarını bildiğim için oradan biliyorum sadece.
Hı hı.
58. veya 59. yılını kutlayacak bu sene. Her sene bir tane üretmiş olsa 59 tane yapar ve senede genellikle iyi araçlarda iki renk üretiyor.
Evet. Yani
Yani yaklaşık 110 tane yapar.
Yani
40 yapar.
Bu yüzlük rafı doldurmuş olursunuz.
dolmuş olursunuz. Bir de hani eskiye döndüğümüzde bulmak da zorlaştığı için.
Heh.
evet.
Fiyat giderek yukarıya artacağı için şöyle bir yapabilirsiniz. Yani kendinize bir çizgi çekebilirsiniz. 2000 yılından sonrakilerin hepsini toplayabilirsiniz.
Aynen.
Ya da bugün itibariyle bir milat çizersiniz kendinize.
Evet aslında mantıklı.
Dersiniz ki 2024 benim için bir milattı. Hot Wheels'te kırmızı araba toplayacağım.
Evet olabilir. Mantıklı. Bu şekilde kendinize kategoriler sunup ona göre ilerleyebilirsiniz aslında.
Yani şey yapabilirsiniz. Ben kırmızı araba toplayanı gördüm, beyaz araba toplayanı gördüm. Sadece R34 toplayanı duydum.
Ya da tek model toplayan vardır işte.
Ya da şöyle yani yeriniz müsaittir.
Koleksiyonerlerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi yer. Yer sıkıntısı çok fazla.
Kesinlikle.
Hakeza bende de öyle.
Evet yani şu böyle dağıldık bayağı işte.
Yani yani dağıldı şu andaki rafın içerisine koyduktan sonra kolilerde duranlar da var daha. Başka bir yerde kolilerde duranlar da var. Annemlerin yukarıda kolilerde duranlar var.
Evet.
Yani bu en büyük yerler yer sıkıntısı çok önemli bu konuda. Bizi en çok zorlayan şeylerden bir tanesi yer ve sergileme.
Kesinlikle.
Yani kartonetten dolayı çok fazla sergilenemiyor. Açık yaptığınızda da bu şekilde üstünü plexiyle kapatmadığınız zaman toz oluyor.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şey olmasa düşüyor, çizilmeler oluyor.
Evet. Tozlanıyor. İlla bir şey oluyor.
Tozların üstünden yani bir şekilde bir şey oluyor. En büyük sıkıntılardan bir tanesi sergileme alanı. Sergileme alanının sıkıntısından dolayı minimize etmekte yarar var. Buradan koleksiyoner arkadaşlara
Evet. Ağzına sağlık abi. Gerçekten çok güzel bir
Teşekkür ederiz abi sağ olun.
ben naçizane bir tavsiye diyeyim yani bu tavsiye olarak söyleyeyim bunu.
tavsiye verdin koleksiyonerlere. Hı hı.
Tabii ki herkesin koleksiyon zevki çok farklıdır. Dediğim gibi kimisi kırmızı sever, kimisi beyaz sever, kimisi Allah ne verdiyse
Karışık sever. Aynen.
Benim gibi ben- bana sesleniyor buradan da Mehmet abi gibi siyah araba toplayanlar da var.
bulduysa sever.
Adamın şimdi siyah araba koleksiyonu var onu duyuyoruz ama Mehmet abi burada bana laf çaktı.
Evet.
Her modeli topladığım için. Ya Hot Wheels'ta işte Mercedes topluyorum, BMW topluyorum, R34 topluyorum.
Ya
Bana dedi
Minibüse topluyor yani hepsi ayırmıyor yani o kişi.
e bu konuda ama bir şey diyemem çünkü ben de öyleyim.
tır da topluyorum.
Yani benim rafı biliyorsunuz zaten.
Ya.
Minibüs de var.
Ama siz ama şimdi şöyle olacak. Siz de ileride yarın bir gün dolmaya başlayacak. Mecbur sen bunlar aradan e- egale ediyorsun bazılarını zaman geçtikçe.
Tabii. Mecbur ister istemez.
Aynısını o da yapacak yani. Yani egale etmemek adına ben seçici davranmalarını tavsiye ediyorum. Siz şöyle söyleyeyim koleksiyonerliğe başladığınızda ilk önce dediğim gibi bir kategori belirleyip bunun üzerine gitmekte yarar var.
Evet. Yeni
Yani.
Yani Fast and Furious olabilir ilk başta.
başlayanlara çok iyi tavsiye.
Sadece diyebilirsiniz ki ben Fast and Furious araçlarını toplayacağım. Yormamak adına, yer için dediğim gibi. Ya diyebilirsiniz böyle sadece kırmızı, örneklendirme yapıyorum ben bunu.
Evet.
Herkesin zevki farklıdır. Ben sadece pembe araç toplayanları da duydum.
O da güzel.
<laughs> O da güzel bir şey kesinlikle.
Yani, yani Mercedes seviyordur.
Yani sadece Mercedes toplayan çok fazla kişiyi biliyorum.
Sadece Mercedesleri toplar.
Ben de zaten ilk bu işe başladığımda bunlardan hariç bende Mercedes ve BMW vardı. Mercedeslerin tamamını elden çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü yer artı maddiyatta da zorlamaya başlamıştı. Neden? Çünkü Mercedes çıkartıyordu, BMW çıkartıyordu. Mercedes, BMW, Mercedes derken ve geriye dönük de almaya başlayınca insanın yani maddi anlamda yoruyor.
Evet zaten
Bundan dolayı dediğim gibi bir milat çizeceksiniz.
evet. Zaten arabaların fiyatları geriye döndükçe artıyor. Yani 2 sene önce çıkan araba 500 liraysa 10 sene önce çıkan araba 5000 lira oluyor.
Evet.
Evet evet istemsizce bu sizi yoracağı için bu bağlamda en güzel yapacağınız şeylerden bir tanesi sevdiğiniz araçları toplamak.
Kesinlikle.
Sizi maddi ve manevi anlamda yormaz bu şekilde.
Evet abi tekrardan teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Samet abi sana teşekkür ederim. Beraber inceledik burada R34'leri, Supra'ları.
Rica ederim.
O zaman bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Bu tarz böyle koleksiyon gezme videoları devam edecek. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.